Diyetisyenim Mutfakta programından herkese merhaba. Bugün uzman diyetisyenimiz Aysen Arıcan'la beraber sindirim sistemi ve kabızlık üzerine sohbet edeceğiz ve sizlere kahvaltılık bol kase önerilerinde bulunacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Nasılsın Aysen?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Işıncığım?
Ben de iyiyim. Bugünkü konularımız gene şahane.
Evet, herkesi ilgilendiren şeyler.
Çok da önemli.
Evet, kesinlikle.
O zaman
Yani sindirim sistemi dedin ya, istersen oradan bir girelim. Şimdi yediğimiz, içtiğimiz her şey bizim aslında benzinimiz. Yani nasıl arabaya benzin koyuyorsun gidiyor. Biz de bunları tüketerek vücudumuzun ihtiyaçlarını, en önemlisi de tabii ki enerji ihtiyacımızı karşılıyoruz. Ve e, karşımıza işte kahvaltıdan öğle yemeğine, akşam yemeğine kadar farklı öğünler var biliyorsun. Karşımıza birçok besin çıkıyor. Neyi, ne zaman, hangi durumda yiyeceğimizde de kafalar karışıyor.
evet.
E, bugün de ben biraz kabızlığı öne çıkararaktan biraz sindirim sistemiyle ilgili bir e, tarif getirdim. Kabız olanlar, özellikle e, üç kadından biri kabız olduğu düşünülürse kadınları çok ilgilendiren bir tarif var.
O zaman önce şunu sormak istiyorum. Hani kabızlık kabızlık diyoruz da kabızlık tam olarak nedir? Ne zaman biz kabız olduğumuza <laughs> karar verebiliriz?
Şimdi yediğimiz besinleri sindirdikten sonra artıklarımızı da bizim bırakmamız gerekiyor ve bunun rutinde günde en az bir kere olması gerekiyor.
Hı hı. Her gün mutlaka.
Dışarıya e, defekasyonu yapmamız gerekiyor ve bunun için e, yani lifleri almamız, düzenli beslenmemiz vesaire lazım. Biz eğer haftada en fazla bir ya da iki defa e, dışkılıyorsak ya da çok sert, e, haftada yine birkaç defa ve tuvaleti doldururcasına zorlanarak ağrılı bir dışkılama yaşıyorsak ve yine hep bir yardımcı, işte ilaç, e, ekstra lifler, ekstra e, müsilaj, e, müsil ilaçları kullanıyorsak o zaman zaten kronik ya da e, akut kabızlık sorunumuz var demektir.
Hı hı.
Bunu yaşayanlar zaten hani direkt bu şikayeti adını söyleyerek gelirler. Ama hani günde üç kere çıkıp da bir kereye düşenler de ben kabız oldum diyebiliyor değil. O yine aldığınız lif e, miktarına, yediğiniz besinlerin çeşidine göre değişiyor.
Evet. Bizim bugün hazırlayacağımız bu bol kase önerisi sanırım kabızlığımıza da şifa olacak bir öneri.
Aynen öyle. Aslında kabızlığın Türklerde ilk ilacı olan yoğurtla başlamak istiyorum. Yani yoğurt e, ilk ishal tedavi ilacıdır.
Aa, bunu bilmiyordum ben de.
Daha sonra besinimiz haline gelmiş. Yani Hipokrat'ın lafındaki gibi. Yani ilacımız besinimiz, besinimiz ilacımız olsun.
Hı hı.
Yoğurt burada e, yüzyıllardır Türkler tarafından e, ishal tedavisinde kullanılan, bizim de sıklıkla kullandığımız bir ürün. Ben bununla başlamak istiyorum.
Tamam.
Burada iki yüz iki yüz elli gram civarında bir yoğurt var. Tabanıma bunu koyuyorum. Bu arada yaptığımız bu bowl'lar Pratik kahvaltıdır aslında. Fast, işi kolaylaştıran kahvaltılardır.
Hı hı. Ee, peki e, şimdi sen yoğurt e, sindirimin sindirim için önemli dedin ya, işte çok muz tüketirseniz kabız olursunuz, kahve içerseniz aç karnına daha kolay e, tuvaletinizi yaparsınız gibi böyle çok fazla bilgi var. Yani şu an günümüzde hepimiz çok kolay ulaşabiliyoruz ama temiz bilgi, kirli bilgi, bunu ayırt etmek lazım. Bu konuda ne düşünüyorsun ya da bize ne paylaşırsın?
Şimdi e, besinlerin içerisinde lifler var Işıncığım. Şimdi bu liflerin bazıları çözünebiliyor. Çözünebilen lifler e, bizim kanımızdaki kolesterolü düşürmekten tut da kalp sağlığını korumaya, safra salgılarını düzenlemeye kadar çok faydası var.
Hı hı.
E, sindirilmeyen liflerin de görevi besinlerin mideden geçişini kolaylaştırmak, dışkı hacmini arttırmak ve e, dışkılama sayısını da arttırmak. Şimdi bizim bu lifleri dengeli almamız lazım. Ee, özellikle hani dedin ya muz yiyince, evet muz ishalin tedavisinde çok kullanırız. İçerdiği pektin dediğimiz lif e, su tutarak, yapısına su çerek, çekerek o ishali çözer.
O zaman bir efsane değil yani bunlar.
Tabii ki değil. Çünkü lifler yapısına su alıyorlar. Ve su aldıkları için aslında dışkıyı katılaştırıyorlar ishalde.
Hı hı.
Ama çözünür lifler değil. Şimdi bizim e, kabızlık tedavisinde kullanacağımız e, özellikle seçtiğim lif kaynakları çözünür lifler.
Hı hı.
Yani bunlar kana karışacaklar, çözünecekler, emilecekler ve bizim e, kabızlığımızı çözecekler.
Hı hı.
Şimdi bunun ikinci malzemesi olarak ben granola kullanıyorum.
Tamam. Bunun içinde neler var?
Granola. Bunda yulaf var, buğday patlağı var, e, kabak çekirdeği var.
Kabak çekirdeği var.
Yani değişik meyveler de girebilir ama genellikle mesela yaban mersini buldum.
Evet.
Yani bunu kaju buldum.
Bu çiğ mi? Yani bunun çiğ olması mı yoksa kavrulmuş e, e, böyle kabak çekirdeğidir, kajudur, fıstıktır, onları da koyabilir miyiz yani?
Bunlar fırınlanıyor.
Hı hı.
Bunlarda bir miktar yumurta akı, bal veya elma suyu kullanılabilir.
Hı hı.
Bazı e, kişiler böyle hazırlıyor. Çok hafif bir tatlandırmak gerekiyor çünkü yulafı çok keyifle yemek e, kolay değil. E, lif oranı çok yüksek. Tekrar söylüyorum, yulaf e, çözünür lif. İçindeki buğday da, buğday da yine e, buğday kırıkları var.
Hı hı.
Bu da yine çözünmez lif. İkisini çok dengelemiş bu şeyde. Şöyle bir, biraz da bunların görseli çok önemli yani. <laughs> Ben internetten bakıyorum, insanlar böyle sanat eseri gibi diziyorlar. Umarım öyle becerebilirim.
Bir de çok trend bir kahvaltı değil mi bu son dönemlerde? Herkes böyle elinde bir bowl'la çıkıyor meydana.
Yani hem trend hem Bence çok fast. Yani fast food, hızlı, hani İngilizceden girdi ya.
Sağlıklı fest değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Tam böyle orta kısmına, kalbine granolayı koydum. Ne kadar koydum? iki yemek kaşığı kadar koydum.
Hı hı. Tabii ölçü de çok önemli değil mi? Şimdi bu çok leziz bir şey oluyor.
Tabii. Şimdi bunların hepsini koyarsam, yani düşün şurada iki yüz elli gram yoğurt koydum.
Bunu yedikçe yiyebilir yani insan.
Bu nereden baksan bir yüz elli kalori. Tam yağlı yoğurt çünkü.
Evet.
Şu granola iki yemek kaşığı nereden baksan yüz yüz yirmi kalori.
O zaman aslında kalori oranı da çok düşük değil yani.
Tabii daha dur, daha neler koyacağız daha daha.
Daha devam ediyoruz.
Evet. Yani çiğ, e, badem, yine çiğ kuru üzüm var bakın, çiğ, e, kaju var.
Hı hı. Evet.
Bunlardan şöyle bir sıra koymak istiyorum.
Buraya, burada damak tadımıza göre ilerliyoruz sanırım. Ama böyle olmazsa olmaz işte bolda mutlaka şunu kullanın, bunu kullanın dediğin besinler var mı? Özellikle de kabızlık için tüketilecekse.
Yani eğer kabızlık içinse kesinlikle yoğurt olsun.
Tamam. Süt değil yoğurt bu arada değil mi?
Tamam mı? Aynen, aynen, aynen öyle.
Bunun da altını çizmek lazım sanırım.
Süt değil, evet, kesinlikle koyalım. Şöyle bir koyalım. İshalde de aynı şekilde.
Tamam.
Şimdi burada ne var biliyor musun?
Evet, bunlar çok farklı şeyler. Ben çok da görmedim bunları dışarıda.
Çok da göremezsin. Şimdi bu keten tohumunu soğuk sıkımda yağını aldıktan sonra elinde kalan posası.
Hı hı. Bu da kıymetli yani.
Yani zaten keten tohumu gibi, chia tohumu gibi, çörek otu gibi yağlı tohumların esas kabukları, esas lifleri kabuklarındadır. Yağı gittikten sonra kalan lifleri bizim için inanılmaz güzel çözünür lif kaynağıdır. O yüzden burada getirmek istedim. Kabızlıkta çok istediğimiz bir şey. Yine ben bunu şöyle biraz birer yemek kaşığı.
Çözünür lif, e, kana karışan lif değil mi?
Evet, aynen öyle.
Çözünmez lif de posasını bırakan lif mi?
Aynen öyle. Şöyle birkaç renk koyalım.
Bunları da öğrenelim.
Birer yemek kaşığı koyuyorum. Çok değil.
Tamam.
Şöyle. Yerken karıştırabilirsiniz tabii. Çok moda oldu bu da. Chia tohumu. Bu da yine
Omega üç kaynağı diyorlar chia için.
aynen öyle. Hepsi yağlı tohumlar. Bunun içinde tabii her şey var.
Evet.
Bunu e, su çekecek.
Hı hı.
Meyvelerin suyunu emecek. Aslında biraz böyle jelleştirip yoğurtla önceden karıştırıp bekletirseniz böyle bir pudingimsi, yoğurt pudingi gibi bir şey yapıyorsunuz.
Puding gibi oluyor, evet.
Bunun yanında mesela fıstık çok kullanılır. Fıstık ezmesi kullanılan tarifler var.
Evet.
Ee, bu da yine yağ örüntüsünü, doymuş yağ örüntüsünü e, azaltır, doymamış yağları artırır.
Hı hı.
Bir kaşık da ondan kullanmak istiyorum.
Tamam.
E, olmazsa olmamız kabızlıkta biliyorsun kayısısız olmaz.
Kayısı. E, kayısıyı çay böyle ıslatıp çay şeklinde de tüketmeyi öneriyorlar galiba, değil mi?
Tabii yani kıtlama gibi de düşünebilirsin.
Peki bitki çaylarından önerilerin var mı kabızlıkla ilgili? Mesela bu kasenin yanına öyle bir de bitki çayı önerebiliyor muyuz?
Mesela sinameki vermiyorum. Direkt önermediğimden başlayayım.
<laughs> Evet.
Yani kabızlıkta hep e, evet sinameki vermiyorum çünkü bizim bağırsaklarımızdaki villus dediğimiz hücrelerin yapısını bozuyor.
Doğru bilinen yanlışlar. Hı hı.
Bu sebeple ben e, çok hani e, kabız şeye direkt ishal yapacak çayları vermiyorum. Aslında zayıflama çayların birçoğunun içine konuyor.
Evet.
Çok su atsın, çok tuvalete gitsin de kilo da az çıksın diye vücuttan çok su attırıyor ve bağırsak yapısını bozuyor. Ne önerirsin dersen ben ıhlamuru tek geçerim.
Yani ada çayı da değil. Ihlamur bence ideal. Yine kendi yaptığımız nane yaprağından çay olabilir, e, kekik çayı olabilir. Bunlar da kullanılabilirler.
Tamam. Şimdi kurularla işimiz bitti mi?
Şimdi ben olmazsa olmaz, yok bitmedi.
Daha devam mı?
<laughs> O daha var.
<laughs> Kaç kaloriye geldik?
Valla şu an üç yüzü geçtik ya.
Geçtik mi?
Geçtik. dört yüz civarındayız.
Neyse, afiyet olsun.
Şimdi burada cennet hurması kurusu var. Daha önceki yayınları izleyenler bilir. Benim kendi kuruttuğum.
Evet.
Şu tarafa da onları koyuyorum. Yine hep lifleri çeşitlendiriyoruz burada.
Hı hı.
Yapmaya çalıştığımız şey bu.
Liften zengin bir kahvaltı hazırlıyoruz şu an kendimize.
Aynen öyle.
Ama aslında bu öğle yemeği de olabilir. Bu ara öğün olur mu sence?
Çok yüklü kalorisi.
Değil mi?
Yani bir tam öğün bu.
Anladım.
Şimdi tahin var elimde. Bu da yine bağırsak sağlığı için iyi.
Evet.
Özellikle susamın ağrı kesici özelliği var. Sindirim sisteminde rahatlatıcı özelliği var. Yine bunu şöyle bir kenara koymak istiyorum. Yoğurdun üzerinde hoş duruyor.
Peki bunu yiyoruz, çayımızı da içiyoruz. Hareket önemli mi?
Evet, bağırsaklara çok çok güzel, iyi çalışmışsın gerçekten.
Kabızlıkta.
Çünkü bağırsaklarımızı çalıştırmanın bir yolu egzersiz. Eğer siz gün boyu bir koltukta oturuyorsanız, sadece katı gıdalar yiyorsanız, sıvı almıyorsanız bağırsaklarınızı çalıştıramazsınız.
Hı hı. Evet.
Yani yemekten sonra mutlaka bir yirmi dakika çıkıp dolaşın ve gelin, hiç tuvaletiniz gelmiyorsa bile gidin tuvalete oturun. Yani üçüncü günü otomatik olarak aynı saatte gittiğinizde siz e, bu sorunu aşmaya başlarsınız.
Hı hı.
Bunu da zaten ben çok tecrübe eden danışanlarımdan gördüm.
Tamam.
Şimdi çok keyifli, çok güzel bir yere geldim.
Taze meyvelere geçtik şimdi.
Taze meyvelere geçtik.
Kuru meyveler, taze meyveler.
Evet. Şu şekilde. Burada şeftali var. Ya dersin ki Aysen'cim biz bunu aslında ishali keser diye biliyorduk.
Hı hı.
Doğru. Kabızlıkta çok fazla e, şeftali, elma ve muz vermiyorum ama kabuğuyla tüketildiğinde iki tür lif de aldığım için ben bu bavula koymak istedim.
Hı hı. Evet.
Esas kayısının diğer arkadaşı erik.
Erik.
Tam da mevsimiyiz biliyorsun.
Evet.
Onu da şöyle yine bağırsak çalıştırır.
Erik de sanırım lif oranından yüksek bir meyve. O yüzden.
Mesela onun e, eriğin lifleri çok güzel.
Evet. Küçük bir eriğin hepsini kullandık bu arada ama şeftalinin dörtte birini kullandık.
Aynen öyle. Çünkü büyük bir şeftaliydi bu.
Evet.
Bu arada çok fazla meyve olmadı mı?
Yani şimdi tabii ki ben ustanın işine karışmak istemiyorum ama <laughs> sanki biraz fazla oldu ama çok tatlı sevdiğimiz için herhalde.
Değil mi? Çok. Mesela ekranda da baktığında ne görüyorsun?
Evet, bol bol meyveler, evet.
Ee, bol bol meyve.
Aslında bence kuru yemişler de mesela bana sorsan derim ki ya badem var, fındık var, fıstık var.
O da çok sanki.
Evet, biraz kilo kontrolü sağlayan insanlarda ben bunu bir kere bu kaseyi bu kadar değil, daha küçük hazırlamalarını önereceğim.
Yarısı mı?
Yarısı bu iki kişilik gibi oldu sanki.
Evet.
Böyle daha güzel. Şimdi en son güzel güzel şeylere geçeceğim.
Tamam.
Neye geçeceğim biliyor musun? Yine soğuk sıkımda kendi hazırladığımız Hindistan cevizi yağı.
Evet. Yağını.
Çok değil. Sadece o kuruların üzerine, şuradaki kuruların üzerine koymak istiyorum.
Ee, bunu neden ekliyoruz bu yağı? Yani içine mutlaka bu şekilde sıvı yağ da ekleyelim mi?
Ee, sıvı yağ değil, aromatik yağlar.
Aha, aromatik yağlar.
Yine evet, Hindistan cevizi yağının da özelliği yine sindirim sistemindeki ağrıları, hassasiyetleri alır.
Hı hı.
Bu yüzden veriyoruz. Bal da öyle.
Evet.
Bizim yine Ada Market'teki kooperatif ürünlerimizden biri.
Evet, belediyemizin e, Ada Market'inde.
Ada Market'ten kooperatif ürünleridir.
Evet.
Biz onları kullanıyoruz. Mesela bu bal bir yemek kaşığı aşağı yukarı e, bir seksen kalori falan.
En son o zaman bu tabağın total kalorisini de paylaşalım bence izleyicilerimizle.
Tamam. Hızlıca ben bir hesap yapayım orada.
Tamam.
Neden olmasın. Bal gerçekten güzel lezzet veriyor. Ve son olarak keçi boynuzu özü.
Finali pekmezle mi yapıyoruz? Keçi boynuzu özüyle.
Yine hem enerji veriyor, enerji vermesinin yanı sıra demirden zengin, kalsiyumdan zengin, potasyumdan zengin.
Evet.
Hem vitamin hem mineral hem lif deposu oldu. Ee, ve başka bir şey, evet, en son olarak bir dokunuşum var.
Tarçın.
Tarçın.
Tarçın neden kullandık?
Bu da yine kan şekeri dengesi için. Kan şekerini çok hızlı yükseltmeyelim diye çok tatlı kullandık, çok meyve kullandık.
Evet.
Lifler var, tahıl grubu var, süt grubu var, üç grup besin var. Ama bunlar oldukça e, glisemik indeksi yüksek, şekerli.
Hı hı.
O yüzden ben bir tarçınla bunu nötrlemek istedim. Der misin ki hani bunu kahvaltıda hep? Hayır. Sürekli böyle bir kahvaltı tüketmek aşırı kalori, aşırı hızlı beslenmeye bizi yöneltir.
Hı hı. Evet.
Protein değeri e, mesela bir yumurtalı kahvaltıya göre daha düşüktür. Bence yani bunu her gün önermeyiz.
Şimdi kasemizi hazırladık, tamamladık. Son bir şey daha sormak istiyorum. Stresin de etkisi var mıdır kabızlık üzerinde?
Evet, ikinci beynimiz bağırsaklarımız. Dolayısıyla biz üzüldüğümüzde, sevindiğimizde, strese girdiğimizde ilk kramp giren yer bağırsaklarımızdır. Bazı kişilerde kilitlenir, bazı kişilerde tam tersi aşırı çalışır. Burada kişinin kendini tanıması çok önemli. Ee, biz kaynağını çözmeden tedavi etmeye girişemeyiz. Eğer kaynağı stresse, hani orada istediğimiz kadar lif verelim ya da e, lifleri keselim, çözemeyiz.
Hı hı.
Stresini insanlar nasıl tepki veriyor bedenleri bence tanıması lazım.
O zaman az stresli, bol lifli, bol hareketli günler diliyoruz sizlere.
Evet. Ve bol e, enerjili diyelim.
Evet, bol enerjili.
Evet. Ve yakarak, bol hareket.
<laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.